Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yay burcu, lütfen fincanınıza doğru odaklanıyorsunuz. Niyetlerinizi şöyle sesli bir şekilde söylüyorsunuz. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Sizin için açılımlarımıza devam ediyoruz. Bakalım neler çıkacak fincanınızda, size hangi haberleri verecek, izleyip görelim diyelim. Çok mu içinizi kararttınız? Lütfen içinizi karartmayın sevgili yaylar. Sizler çok güzel enerjiye sahipsiniz. Bakın, aa, açar açmaz büyük bir kuş var. Büyük bir haber. Aileye gelecek. Bakın ağaç var burada. Demek ki aileye gelecek güzel bir kuş var, haber var. İnşallah o haber sizlere güzelliklerle gelsin. Aile başına şöyle güzel bir miras mı konuyor yoksa? Hadi bakalım inşallah. Paralar da gelsin, güzellikler de gelsin, mutluluklar da gelsin. Önce sağlık diyelim. Daha sonrasında zaten para da olur, güç de olur inşallah. Allah'ın izniyle diyelim. Evet sevgili dostlarım, burada e, ayak köprü kemiğinizle alakalı bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Belki köprü kemiğiniz dize baskı yapıyordur. Diz probleminiz vardır. Bunlarla alakalı sağlık ve şifalanma istiyorsanız bunu bulmak için biraz böyle bir doktor arayışında olabilirsiniz. Şifalanacaksınız diye düşünüyorum. Kolajene önem verin arkadaşlar. Eğer böyle diz ağrılarınız, eğer kemik ağrılarınız falan varsa ben de kullanıyorum kolajen. Kolajene önem verebilirsiniz. Ee, yani kolajen e, nerede olur? Ayak paça çorbasında olur. Sever misiniz bilmiyorum ama aramızda vejetaryen insanlar da olabilir tabii ki. Ee, yani genel itibariyle o tür çorbalarda çok iyi oluyor. Ya da kemik iliğini kaynatın. Güzel bir şekilde muhafaza edin onu. Her sabah aç karnına biraz böyle limon sıkarak böyle bir çay bardağı içseniz kafidir. Ee, sizin için iyi gelecektir diye düşünüyorum. Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa. Evet arkadaşlar, e, aynı ev içerisinde ailelerle mi yaşıyorsunuz? Ya da e, aynı apartmanda ya da aile apartmanında mı yaşıyorsunuz acaba? Burada böyle apartman yana doğru yattığını görüyorum. Ve e, devamlı bir şekilde bir aile var. Hani bu konuda bir çatırdamalar yaşanabilir. Yani biz birlikte yaşayamayız ya da işte biz e, aynı yerde biraz sıkıntı çekiyoruz sizinle birlikte diye düşünebilirsiniz. Düşündüğünüz yerde de işte bu konuda ilk çatlağı siz verebilirsiniz. Yani ilk şeyi siz söyleyebilirsiniz. Bu durumdan artık çok fazla müzdaribim ve istemiyorum. Ee, yani bazı rahatsızlıklarım var, rahatsız olduğum konular var deyip böyle bu konuyu ortaya dökebilir ve açabilirsiniz arkadaşlar. Büyük bir kuş demiştik. Kuşun yanında bir ağaç var demiştik. İnşallah isminde veya soy isminde Bursa'nın B'si olan bir kişiden Büyük bir haber alacağınızı ve aile boyu bir sevinç yaşayacağınızı gösteriyor burada arkadaşlar. O yüzden çok şanslısınız diyebilirim. Şanslı olduğunuz bir dönem içerisinde olacaksınız. Endişe etmeyin, her şey sizin için çok daha iyi, çok daha güzel çıkacak. Fakat sizin şansınızı, hanenizdeki bereketi almak isteyen bir fare var arkadaşlar. Yani kimseye fare demek istemem de çok kaba bir tabir. Ama burada e, yani lütfen dışarınızdaki insanlara da dikkat edin. Evinize gelen giden insanlar kimlerdir? Bunlara şöyle bir odaklanın bakın. Çünkü evin bereketini kaçırmaya çalışan bir kişi olarak görünüyor burada. Lütfen e, böyle insanlardan kendinizi bir, biraz alıkoyun sevgili dostlarım. Çünkü e, yani gerçekten eve biraz zarar vermeye çalışan, evin her yerinde kemirgenlik yapmaya çalışan bir kişi olarak görünüyor burada. Çok fazla zikretmeyelim, çıksın gitsin hayatımızdan. Ve sevgili dostlarım, bir dağ nasıl büyüyor? Siz de bir dağ gibi büyüyecek, kocaman olacaksınız, itibar kazanacaksınız. İtibar kazandığınız yerde insanlar isminizi zikredecekler. İnsanlar birçok alanda sizin isminizi konuşacaklar. Sizin hakkınızda yaptığınız işleri anacaklar. Bu çok güzel bir şeydir. Belki iş yeriniz var, iş yerinizde üretmiş olduğunuz şeyleri, faaliyete geçirmiş olduğunuz konuları e, insanlar söyleyecek. Bak ne güzel bir başarı sergiliyor diyecek. Ya da evladınızla isminiz zikredilecek. Evladı ne güzel bir iş sahibi olmuş ya da evladı ne güzel yerlere gelmiş. Annesini babasına iyi geliyor dediği yerde çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Ee, yani kendinizi ispat etmekten çok ortaya kendinizi, ismini konuşturacağınız işler yapacağınız durumlar olacaktır diyor burada sevgili Yay burcu. Ve devamında e, arkadaşlar bir anne baba kaybı verdiyseniz eğer bir mezar ziyareti yapacaksınız. Son zamanlarda biraz içiniz sıkılmış gibi görüyorum. Derdinizi tasanızı bu mezarlıkta dökeceksiniz gibi görünüyor. Belki de bir e, türbeye gideceksiniz. Türbede derdinizi, sıkıntınızı anlatacaksınız. Bunlar da olabilir diyor sevgili dostlarım. Ve arkadaşlar şöyle söylemem gerekir ki bir deniz feneri var. Siz karanlık yollarda aydınlığı bulmaya çalışan bir kişi olarak görünüyorsunuz. O aydınlığı da bulacaksınız. Çünkü siz zaten kendiniz bir aydınlıksınız. O yüzden kendinizin de birçok şeyi yaptığına, bir aydınlık, bir ışık olduğuna, ben bu e, dünyada bir ışık gibiyim. Benim bir amacım var ve ben o amacı hizmet edebilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum demeniz gerekir. Ve sevgili dostlarım, siz kendi yolunuzda o karanlık denizlerin altında ne olduğunu bilmeden yolunuza devam eden ve e, yolunuzda işleyen bir insan olacağınızı gösteriyor burada. Siz çok değerlisiniz, çok da güzel şeyler yapacaksınız. Allah herkese nasip etsin böyle güzellikleri diyelim. Ve üç rakamını görüyorum. üçün yanında da nokta işareti var. Yani belki iki kişilik bir ailesiniz. Bir tane çocuğum olsun benim için yeter diyebilirsiniz.
E, bu olabilir. Çocuk planı yapabilirsiniz bu konularla alakalı. Bir tane olsun, öz olsun diyebilirsiniz. Ve e, sevgili dostlarım, eğer çocuk olmuyorsa bir evlat edinme durumları da olacaktır diye düşünüyorum. Bir tane evlat edinme ve hayatımızda bir aile olma diye düşünülebilir sevgili dostlarım. Çünkü üç rakamı numerolojide genel itibariyle e, bize insan, doğa ve Allah ilişkisini gösterir. Ya da e, sevgili dostlarım, iki kişiden doğan bir çocuğu temsil eder. Bunu üzerine size bunu söylüyorum. Biriyle aranızda öyle bir bağ var ki o bağ hiç kopmamış. Gerçekten hiç kopmamış. Yani o kişi hayatınızdan çıksa gitse bile belki de tele, e, telepati yöntemiyle e, birbirinizi düşünüyor ve düşündüğünüz yerde kendinizle alakalı işaretleri buluyor bile olabilirsiniz. Yani bana burada bunu gösteriyor sevgili dostum. Biriyle aranızdaki bağ gitmiyor ve belki de bir yerde karşılaşma ihtimalinizin bile yüksek olduğunu düşünüyorum. Etrafınızda çok insan var ve şunu söylemem gerekir ki çok da nankörlüklere e, şahit olmuşsunuz. Ben elimden geldiğince hepiniz için bir şeyler yaptım. Yeri geldi saçımı süpürge ettim. Yeri geldi ömrümü sizin üzerinize adadım. Ama yaptığım nankör, yaptığınız nankörlük beni bu hayatta bir şeylerden tüketti. Beni bu hayattan soğuttu diye düşünceleriniz olabilir. Belki de evlatlarınız konusunda, Allah herkese hayırlı evlat versin. Yani e, evlatlarınız konusunda yaşadığınız bazı sıkıntılar olmuş olabilir. Eşiniz ya da eşinizin ailesi ya da kendi aileniz olabilir. Yani bu konularda ben size emek verdim ama emeğimin karşılığını sizden bulamadım. Bunun üstüne bir de siz emeğinizi talep ettiniz diye düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. Burada bir haykırış yapacaksınız. Ben artık haykırıyorum. Çünkü içimdeki şeyler o kadar doldu ki burama kadar geldi ve ben artık e, yutkunamıyorum ve yutkunamadığımı da artık çıkarmak istiyorum dediğiniz yerde e, dediğim gibi bir haykırış yaşayacaksınız. İsminde veya soy isminde Trabzon'un T'si olan bir kişiyle yakın bir zamanda tanışma yaşayabilirsiniz. Bu kişi hayatınıza çok güzel bir dost olarak girecektir. Onu söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Ve burada beş yüz elli üç rakamının yazılı olması bazı şeyleri tamamlayacağınız, bakın ailesel konularda tamamlanma yaşayacağınızı gösteriyor burada. Az önce de söyledim, burada da bu şekilde çıkmış bir tamamlanma yaşayacaksınız. Ailenizde eksik olan ne varsa onlar sizin için tamamlanacak diyor sevgili e, yay burçları. Evet, zilim çaldı, o yüzden açmak zorunda kaldım. Sizler de duydunuz. Evet, şöyle tabağınıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya özenerek yani sizin karşınıza güzelliklerle çıkmaya çalışıyorum ve aynı zamanda fikirlerimi Edinmiş olduğum bilgilerimi sizlere karşı e, sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sizler de bu emeğimin karşılığı olarak kanalımıza abone olup videoları yorum yaparak ve beğenerek, belki de arkadaşlarınızla paylaşarak destek olabilirsiniz ve bana emeklerimin karşılığını bu şekilde verebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle devam etmek istiyorum dilerseniz. Burada kocaman bir yüz var arkadaşlar. Yani siz göremiyorsunuz ama burada şapka takmış büyük bir yüz var. Şimdi şapka takmak itibar kazanmayı bizlere gösterir. Ama kişinin yanlış bir kişi olduğunu gösteriyor. Yanlış kişi itibar görüyor yani burada. Ee, nasıl desem, hani kişi belki de çalıp çırpan bir insan ya da belki de e, emek hırsızlığı yapan bir insan ama aslında itibar görmesi gereken başkasıysa, belki de sizseniz sizin emeklerinizi çalan bir kişi tarafından e, bir kişinin itibar görülmesi biraz zorunuza gidiyor olabilir. Ama burada siz yükselişe geçeceksiniz, merak etmeyin. O şapkanın üstüne çıkan sizsiniz diyor burada. E, o yüzden kişi istediği kadar e, böyle iltifatlar alsın, itibar görsün ama burada siz kendi gölgenizin aslını yaşatacaksınız diyor burada. Çok güzel. Tüfek var. Tüfek hızlı gelecek bir haberdir ve ses uyandıracak işlerdir. Hayatınızda yeni ses uyandıracak işler olacaktır diyor burada. Bir de sevgili dostlarım böyle e, nasıl diyeyim, devlet işleriyle alakalı ilgilenebilirsiniz. Devlet dairesine e, beyanname götürebilirsiniz. Belki bir dilekçe götürebilirsiniz gibi gibi. Yani bir belge götüreceğinizi gösterir. Belki kimlik değiştireceksiniz. Belki farklı bir şey. E, onları sizlere söylemek istiyorum. Ve şöyle bir baktığımda e, arkadaşlar elinize çocuğu almışsınız. Çocuğu gösteriyorsunuz. Yani burada e, çocuğu göstermeniz çocuğunuzla alakalı bir durumu nasıl desem e, savunmaya dökebilirsiniz. Bu olabilir. Belki de e, boşanma durumu vardı. Çocuğun e, hani kimde kalacağı konusunda karar çıkmamıştır. Ben bu çocuğu ben istiyorum deyip belki de bunu gösterebilirsiniz. Ya da çocuk beni istiyor deyip mahkemeye bunu sunabilirsiniz. Böyle şeyler de tabii ki de olabilir diyor sevgili dostlarım. Bir de yurt dışı çıkışınız olacak. Yurt dışına doğru ilerleyebilirsiniz. Ee, ya da e, bir yerin vatandaşlığını almak için bekliyor olabilirsiniz. Tabii ki bu da olacaktır diyor. Ve arkadaşlar e, ya boş konuşan bazı insanlarla yani inanılmaz derecede bir iletişime girebilirsiniz. Ağzını kapatabilirsiniz. Çünkü ağzından çıkan sözler gerçekten yani inanılmaz rahatsız, rahatsız edici boyutta olmuş. O yüzden siz de bu kişinin ağzını kapatacaksınız. Hani e, kafanda kurmuş olduğun planların küçük, bari büyük laf etme gibi dermiş gibi böyle e, birilerini hayatınızdan çıkarabilirsiniz dostlarım. Şöyle bir de Sizin için kartlarıma bakmak istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi gösterecek dostlarım. Kartlarımıza devam edelim, devam edelim. Bakalım bakalım. Evet, şöyle karıştırdık. Hadi bakalım başlayalım. Evet, gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Siz hayatınızda güçlü olduğunuzu biliyorsunuz ama yani içinizdeki o potansiyeli ortaya çıkarmakta biraz zorlanıyor gibisiniz sevgili yaylar. O yüzden içinizdeki o aslanı çıkartın. Bazen çıkartmak gerekir. Konuşulacak laf varsa konuşulması lazım. Ya da yapılacak iş varsa yapılması lazım. Siz bazen çekimser davranıyor olabilirsiniz. Ama sizin potansiyeliniz çok büyük. Büyük olduğu gibi de sizin kendinizi yansıtabilmeniz için bir an önce adım atmanız gerekir. Toprak güvenine sadıktır ve siz toprak gibi olacaksınız. Toprak nasıldır? Bir bereket gibidir. Toprak bereketlidir. Siz de bereketlisiniz aslına bakarsanız. O yüzden ha, güveni de yansıtır. Siz güvenmek istiyor da olabilirsiniz bazı şeylere ya da birileri size güvenmek istiyor olabilirsiniz. Siz bunu e, bana güvenebilirsiniz demeyi gösterebileceksiniz sevgili dostlarım. Aynı zamanda birilerine de güven duyacağınız alanlar oluşabilir diyor sizin için. Ve inşallah kalbinize müjde verecek güzel haberler var. Zaten falımıza başlamadan önce de dedim, size gerçekten çok mutluluk verecek bir haber var demiştim. Burada da aynı şekilde çıktı. Müjdeler sunan bir haber olacak diyor. Özellikle para konusuyla alakalı olacak diyor burada. Çünkü elde tılsım tutuluyor. Parasal konularda size gelecek müjdeli haberler var. Aptal o ki zaten kalbin huzur bulacak diyor. Aptal olmak güzeldir. Aptal demek derviş demektir, bilge demektir. Siz bilgesiniz. Bilgeliğinizin ışığında ilerlediğiniz her bir yolda zaten kalbinizin huzur bulacağını o kadar iyi biliyorsunuz ki sevgili dostlarım. Sizin kalbiniz huzur dolu ve Elif sevinir, isteklerini yerine getirir. Sen de Elif gibi dimdik olduğun, ayakta olduğun ve aynı zamanda tüm mücadelelerle e, karşı karşıya geldiğinde onları alt etmek ve onlar için bir şeyler yapabilmek uğruna sen de bir hayat mücadelesi verdin ve o mücadelenin karşılığını bulmaya başlıyorsun sevgili Yay burcu. O yüzden isteklerin sana doğru ilerliyor ve göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu gibi düşünün ve sınırsız bir okyanus varmışçasına gökyüzüne doğru bakın. O sizin okyanusunuz olsun, gökyüzü. Şöyle bir gökyüzüne bakın. İçinizdeki enerjiyi olabildiğince gökyüzüne ulaştırmaya çalışın. Ben hayatımdaki potansiyelimin farkındayım ve potansiyelimi hayatıma geçirmeye çalışıyor ve bunda başarılı oluyorum diye kendinizce bir olumlama yapmaya çalışın. Bu olumlamalar güzeldir. Ben de yaptım, amacıma yaklaştım sevgili dostlarım. İnşallah siz de amacınıza yaklaşırsınız diye düşünüyorum. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. O yüzden sen de yarınlar için E, bırak düşünmeyi, şu anın keyfini çıkarmaya çalış. Çünkü hayatımızda bir yaşam gidiyor. Artık e, yani günler bile çok kısa vakitte geçiyor, farkında mısınız? Yani o yüzden artık yarınları düşünmek yerine şu an kendimiz için bir şeyler yapabilmek e, çabasındayız. Belki de sevgili dostlarım, yani eşim için, ailem için bir şeyler yapmak istiyorum diyorsunuz. Olabilir. Siz kendiniz için yapın, zaten ileride onlar da elbette bir şeylerin sahibi olacaktır. Merak etmeyin. Bu minareden siz bir minare gibisiniz. At gibi yüz binlerce insan düştü. Yüzlerce, onlarca bir insanlar düştü diyebilirsiniz. Gözünüzden kayıp giden insanlar olmuş sizin hayatınızda. O yüzden birilerine güvenmek demek ki sizin için çok zor olmaya başlamış sevgili dostum. Ama ne yapıyorsunuz? Evet, insanlar düşmüş olabilir ama en azından yanımda olacak insanların da farkındayım diyorsunuz. Belki de e, hayatınızdaki dostlar beş parmağa geçmez diye düşünüyorum sizin için. Çünkü yay burcu çok e, hani nasıl derler, insanları kendi gibi görebilir ama hani bir kere o güven zedelendi mi tamam, artık onun için bitmiştir. Yani herkese güven duymak biraz zordur. Siz sadakatli insanları aramak istiyorsunuz. Sadakat benim için var diyorsunuz. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Ve güven duyduğu, duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve akışta kalman lazım. Belki eşinizle aranızda sadakat problemleriniz var ve bu konuda endişeleriniz olabilir. Te, ve tembellik ve üşengeçlik içerisinde olabilirsiniz. Çünkü yıldızınızı düşür, düşürdükçe tembellik de yapıyor olabilirsiniz. İşleri ne kadar sorunlu ve sorumlu biçimde ele aldığına dikkat etmen lazım. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor kartım sevgili dostum. Ve son kartıma geldiğimde sen zaten kutlamalar yapacaksın. Hayatındaki olumsuz giden şeyler senin için artık çıkıp gidiyor. Artık senin hayatında olumlu, daha güzel bir vakit var diyebilirim. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediye gibidir. Kendi içine dönme vakti değil, artık neşeyle dolma vakti. Neşeyle dolduğun an inşallah senin için gelecek sevgili yaylar. Evet, yay burcu, yükselen yaylar ve ay ve güneş burcu yay olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.